Merhabalar arkadaşlar, ben TİBET TÜZÜN. Bugün sizlere Galatasaray Hatayspor maçı hakkında analizlerimi sunmak istiyorum. İlk önce maç Galatasaray'ın çok egemen olduğu bir maçtı. Yani ben Hatayspor'u bu kadar hani kötü olacağını tahmin etmedim. Hani Galatasaray rahat bir maç kazandı. Benim düşüncem bu. Zaten Galatasaray maça çıkmadan önce favoriydi, onu herkes biliyor. Ama ben Hatayspor'un bu kadar da hani düşük futbol oynayacağını düşünmüyordum. Hani iyi oyuncuları var Hatayspor'un da, kötü oyuncuları yok ama hani çok silik kaldılar Galatasaray'ın yanında. Formda bir Hatayspor vardı. İki takım da formdaydı. Galatasaray da öyle, Hatayspor'da. Biraz ilk yarıyı değerlendirmek istiyorum. İlk yarıda aslında hani Hatayspor çok silikti dedim ama birkaç pozisyonları vardı. Ama iyi değerlendiremediler. Ama buna şeyi katıyorum biraz. Şimdi iki takımın da kadro kalitesi farkı bayağı şey yani. Hani dağlar kadar fark var. Hani Hatayspor'da ne kadar kaliteli futbolcular olabilir ki Galatasaray'a göre ama buna rağmen gene pozisyonlar yakaladılar. Ama beni tatmin etmedi bu pozisyonlar Hatayspor'un. Çünkü Hatayspor hani büyük takımlara karşı iyi futbol oynayabilecek bir düzeyde bir takım olmasa bile hani böyle büyük takımlara oynadığı maçları kazanabiliyor. Ama bugün çok siliklerdi gerçekten. Ben bugün Galatasaray'ı da hani öyle çok şahane bulmadım yani. Güçsüz bir rakibe karşı oynadı. Hani öyle çok iyi bir futbol oynadığını düşünmüyorum. Ortalama bir futbolla Hatayspor'u yendi. Bu maçın özeti bana göre bu kadardı yani. Hani çok keyif aldığım bir maç olmadı. Hani onu size söyleyeyim. Biraz size bu sezonu değerlendirmek istiyorum. Mesela Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe bu sezon çok güzel transferler yaptı gerçekten. Caner Erkin olsun, Pelkas olsun, Samatta olsun. Gerçekten müthiş futbolculardı. Benim de gerçekten beğendiğim futbolcuları transfer ettiler. Yalnız hala takım olamadıklarını görüyorum. Hala iyi bir takım değiller. Yani hani hep parayı ver, parayı ver, futbolcuyu al. Bu saçma bir muhabbet yani. Önemli olan takım olmak. Mesela bu Galatasaray'da bu örgüyü daha iyi görüyorum. Takım olma örgüsü. Gerçekten hani kadrosu Fenerbahçe, hani ilk başta herkes Fenerbahçe şampiyon falan dedi ama ben buna hiç katılmıyorum. Galatasaray gerçekten az transferle iyi bir kadrosu var zaten. Futbolcular birbirlerini çok uzun zamandır tanıyorlar. Çok da iyi uyum sağladılar yıllarca birbirlerine. Ben bu sebepten Galatasaray'ı Fenerbahçe'nin bir adım önüne koyuyorum. Çünkü Fenerbahçe daha çok yeni bir takım ve yani futbolcular daha birbirlerine alışamadılar.
Bu yüzden Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye göre şansını daha, şampiyonluk şansını biraz daha fazla görüyorum. Şu anki 11-12 haftaya baktığım zaman. Biraz da Beşiktaş'ı değerlendirmek istiyorum. Beşiktaş da şu anda kalecisi yok ama hani onlar da güzel işler yapıyorlar. Aboubakar yavaş yavaş kendisine geliyor. Yani hani ben Beşiktaş da bu sene hani yarışa ortak olur diyorum. Yani bir takım kalmaz bu yarışta. Beşiktaş, Galatasaray, hatta Trabzonspor bile Abdullah Avcı geldikten sonra iyi bir görüntü çizdiler. Ben bu dört takımın, hatta Başakşehir'in, yani bu beş takım hani lig kolay kolay bitmez bu sene yani öyle Mart'ta Nisan'da Fenerbahçe aldı götürdü hiç zannetmiyorum yani. Fenerbahçe zaten daha takım olamadı. Galatasaray şu anda çok formda. Ama Galatasaray'da öyle şahane bir şahane bir futbol oynamıyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Hani iyi oyuncuları var oyuncu ama öyle hani benim çok hani müthiş, şahane diyebileceğim bir futbol oynamıyor. Gerçi hiçbir takım oynamıyor şu anda Türkiye'de. Ben bu yüzden hep beşinin de şansının aynı olduğunu düşünüyorum şu an. Beşiktaş bir kaleci falan. Beşiktaş aslında bu kadroya rağmen en iyi oynayan içlerinde Beşiktaş bence. Yani bu kadar eksik oyuncuların olmasına rağmen ben Beşiktaş iyi oynuyor diye düşünüyorum. Tabii bunu ilerleyen zamanlar gösterecek. Bir de bu seyirci olmaması da çok büyük dezavantaj futbolcular için. Yani takımlar için, bu dört büyük takım için, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon için. Ben burada yani herkesin şansının eşit olduğunu düşünüyorum. Hani öyle birisi alıp şampiyonluğu götüreceğini zannetmiyorum. Bugünkü maç da çok beni tatmin eden bir maç olmadı. Hani şey bir maçtı. Yani hani çok zevkli bir maç değildi. Ama mesela ben geçen hafta Beşiktaş-Fenerbahçe maçını analiz etme şansı buldum. Mesela o maç çok keyifli bir maçtı. Yani Türkiye Ligi'nin standartının üstünde bir maçtı yani. İngiltere Ligi kıvamında bir maçtı o arkadaşlar. O maça biraz değinmek istiyorum. O maçta Fenerbahçe Beşiktaş'ı çok hafife aldığı için Beşiktaş'ın eline avantaj geçti tabii. Beşiktaş da gerçekten o maçta Sergen Yalçın gibi bir antrenörüyle yani Erol Bulut'u yani ikiye ayırdı yani. Hani Sergen bu az kadro, bu kadar düşük bir kadroyla gidip Erol Bulut'un Fenerbahçe'sini yenebildi. Yani demek ki her şey transfer para değil yani. Burada futbolcuların da önemi çok önemli yani hani uyumu arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Gerçekten güzel yani. Ben böyle düşünüyorum. Bu sene lig çok çekişmeli geçecek. Benim şampiyonluk favorim şu anda yani yok gibi. Ama ben bu sezon güzel bir sezon izleyeceğimizi umuyorum. Size de iyi akşamlar diliyorum. İyi günler.